Sevgili fizik canavarlarım, hepinize en güzel merhabalardan bu videoda bir tane daha gönderiyorum. Ümit ediyorum bu videoda da iyisiniz ve fizik dersi dinlemeye her zamanki gibi hazırsınızdır. Fizik canavarlarım, bu videoların gelişerek devam etmesini istiyorsanız ne yapıyordunuz? Aşağıda tamamen beleş ve ücretsiz olan abone ol tuşuna basmayı, videoyu beğenerek gelişmeme katkı sağlayacak olumlu yorumlar bırakmayı unutmuyordunuz. Hatırladınız değil mi? Şimdi bugünkü dersimizde arkadaşlar ne yapacağız? Maddenin özellikleri konusuna devam edeceğiz. İşte bununla birlikte son videoyla madde ve özellikleri meselesini bitirmiş olacağız. Peki bugün neyi vereceğiz? Maddenin halleri için, maddenin iki hali için, katı ve akışkanlar için bilmemiz gereken bazı büyüklükler var. Bu büyüklüklere beraberce bakacağız. Gelin istersen hep beraber buna bakalım. O halde şöyle diyelim arkadaşlar. Diyelim ki maddenin halleri katılar ve akışkanlar olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Akışkanlar içerisine sıvılar ve gazlar da girmektedir. Katılarla ilgili öğreneceğimiz bilgi arkadaşlar nedir? Dayanıklılıktır. Yani biz dayanıklılık nedir diyeceğiz. Önce buna bakacağız. Daha sonra akışkanlara gelip akışkanlarla ilgili bilmemiz gereken noktalara bakacağız ki orada adezyon nedir? Kohezyon nedir? Yüzey gerilimi nedir? Kılcallık nedir meselelerine beraberce bakacağız. İsterseniz zaman kaybetmeden arkadaşlar dayanıklılık konusuna bakalım ya da katılar önce inceleyelim. Oradan dayanıklılık meselesine gelelim. Katı nedir arkadaşlar maddenin katı hali? Maddenin katı halinin belli bir şekli ve hacmi vardır. Moleküller arasındaki çekme kuvveti çok büyük olduğundan dışarıdan kuvvet uygulanmadığı sürece şeklini değiştirmezler. Mermer gibi, tahta gibi, cam gibi dışarıdan kuvvet uygulanmadığı sürece şekillerini değiştirmezler. Buraya dikkat edin. Şimdi biz maddenin dayanıklılığını aslında üç şeye karşı belirliyoruz. Bunlar neler? Ağırlığa karşı dayanıklılık, sıkıştırmaya karşı dayanıklılık, bir de germeye karşı dayanıklılık olmak üzere arkadaşlar. Peki dayanıklılık nedir? Bir cismin kendisine dışarıdan etken kuvvetler karşısında şeklini korumasına dayanıklılık diyoruz arkadaşlar. Bakın buraya dikkat edin. Şimdi burada en önemli olan ve üzerinde durduğumuz ve bize burayla ilgili soru gelebilecek olan yer neresidir arkadaşlar? Burada soru gelebilecek olan yer ağırlığa karşı dayanıklılıktır ki burası önemli bizim için. En önemli nokta aslında burasıdır. Ağırlığa karşı dayanıklılıkta kesit alanını alanına binen yük ile bulunabilir arkadaşlar. Yani aynı maddeden yapılmış K L M cisimleri var burada gördüğünüz gibi. L'nin taşıyabileceği yük, yani iki S kesitin taşıyabileceği yük üç S kesitin taşıyabileceği yükten küçük, S kesitin taşıyabileceği yükten büyüktür. Yani L'nin taşıyabileceği yük K'nınkinden büyük, M'ninkinden nedir arkadaşlar? Küçüktür diyoruz. Sağdaki örneğimizde dikkat ederseniz bir cami sütunu, bir şadırvan sütunu var. Cami sütununun alanının altı S kadar olduğunu herhalde görebiliyoruz arkadaşlar. Eğer buradaki alanınız altı S kadarsa sevgili arkadaşlar, o zaman diyeceğiz ki bu altı S'in taşıyabileceği yükün miktarı aslında S'in taşıyabileceği yükün miktarında nedir arkadaşlar? Daha fazla diyeceğiz. Niye? Çünkü sütunun alanı büyük. Alan büyükse taşıyabileceği yükten olacaktır arkadaşlar? Daha büyük olacaktır. Elbette ki diyeceğiz.
Şimdi bir örneğimiz var. Örneğimizde şöyle söylüyor arkadaşlar. Diyor ki aynı maddeden yapılmış diyor aynı yükseklik K V L silindirlerinin yarıçapları bunlardır. R ve iki R'dir. Buna göre K'nın hacmi, kütlesi ve taşıyabileceği yük miktarı. Şimdi arkadaşlar daha önceki videoda hacim ve kütle meselesi üzerinde durduk. Biz şunu söyledik. Dedik ki düzgün geometriye sahip olanların hacimlerini biz taban alan çarpı yükseklik ile buluruz. Peki kütleyi nasıl buluyorduk arkadaşlar? Kütleyi biz D V ile buluyorduk. Hatırlayın, D çarpı V ile buluyorduk arkadaşlar. Hadi gelin şöyle söyleyelim. Çözüme beraberce bakalım arkadaşlar. K'nın kesit alanı ve L'nin kesit alanı için pi r kareyi kullanırsanız bir iki R'nin karesi olduğu için birinin alanı S kadarsa diğerinin ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki dört S kadar olacaktır. Yani K'nın kesiti S kadarsa L'nin kesiti ne kadardır arkadaşlar? Elbette ki dört S kadar olacaktır. Peki biz hacim ifadesine gelirsek taban alan çarpı yükseklik yazacağımız için burada ne diyeceğiz arkadaşlar? Biz diyeceğiz ki S tabanı çarpı H yüksekliği. Çünkü yükseklikleri neymiş arkadaşlar bunların? Eşitmiş. Aynı yüksekliğe sahipmiş. Eğer bunların yükseklikleri birbirine eşitse arkadaşlar o zaman diyeceksiniz ki bunun tabanı S kadar, bununkisi dört S kadar. O halde şöyle söyleyebileceğiz biz. Şöyle yapalım sizinle, evet. Şimdi ben bunun taban alanına, şunun taban alanına S kadar dedim. Buna taban alanına dört S kadar dedim. Şimdi peki bu adamların yükseklikleri neydi birbirine arkadaşlar? Eşitti. Bunun yüksekliği H kadarken bunun yüksekliği de H kadardı. Hatırlayın bakalım. E peki hacim neydi? Hacim taban alan çarpı yükseklik. O zaman burası S H iken burası dört S H'tı. O halde ben şunu söyleyebilir miyim? Yani diyebilir miyim ki birinci e, K'nın hacmi S H'tan dolayı bu adamınki eğer V kadarsa bu adamınki de dört V kadardır diyebilir miyim? Elbette derim. E peki kütle neydi arkadaşlar? Kütle D V'ydi. M dediğimiz şey kütle neydi? D çarpı V idi. E bunlar aynı maddeden yapılmışlar. O zaman D'ler aynı. D'ler eşit. D'ler eşit olduğuna göre kimin hacmi büyükse arkadaşlar onun da kütlesi neydi? Büyüktü. Peki bunda kimin hacmi daha büyük? Tabii ki dört V hacme sahip olan L'ninki büyük. O zaman L'nin kütlesi daha büyüktür. Bakalım o zaman K'nın hacmi küçüktür diyor. Ne diyor o zaman? Doğru diyor arkadaşlar. K'nın kütlesi L'nin yarısıdır diyor. K'nın kütlesi L'nin yarısı değildir. Dörtte biri kadardır arkadaşlar. Demek ki ikinci yargı e, ne diyor bizim için arkadaşlar? Yanlış ifadeyi kullanıyor. Yükseklikleri aynı olanların yük taşıma kapasiteleri kesit alanlarıyla doğru orantılıydı. Yani kesiti dört S olan daha fazla yük taşıyacaktı. O zaman üçüncü yargıda bizim için nedir arkadaşlar? Doğrudur. O halde birinci yargı ile üçüncü yargı doğru ama ikinci yargı nedir arkadaşlar? Yanlıştır şeklinde görüyorum bizim için doğru cevap. O zaman cevabınız ne olacaktır? bir ve üç olacaktır diyeceksiniz tabii ki. Peki. Şimdi bazı cisimlerin aslında biz kesit alanla ilgili ifade şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Diyeceğiz ki bir cismin aslında bakın bir cismin aslında kesit alanının hacmine oranı. Bakın burası bizim için çok önemli bir nokta. Neden çok önemli bir nokta? Çünkü kesit alanının hacmine oranı e, bize tamamen onun dayanıklılığını verecektir. Yani bir cismin kesit alan bölü hacim ya da kesit alan bölü ağırlık oranı küçülürse dayanıklılığı da azalır. Bakın buraya dikkat edin. Dayanıklılığı da azalır. O halde bir fille bir e, karınca ya da bir çekirgeyi düşünecek olursanız arkadaşlar, burada filin kendi ağırlığının bir katını taşırken E, çekirgenin ya da karıncanın kendi ağırlığını beş altı katını taşıdığını göreceksiniz. Yani ağırlığına karşı dayanıklılığı kimdir diyecek olursanız burada çekirge ya da karınca daha dayanıklıdır ifadesi bizim için doğrudur arkadaşlar. Peki biz burada dayanıklılığı nasıl belirleyeceğiz arkadaşlar? Kesit alan bölü hacimden belirleyeceğiz. Her bir için yazabilirim. Silindir için, küp için ve küre için yazabilirim. Yazdığımda ifadeye dikkat edin arkadaşlar. Bakın burada bir bölü h çıkıyor. Bakın burada bir bölü a çıkıyor. Bakın burada da üç bölü dört r çıkıyor. Yani aslında burada şunu söyleyebiliriz biz. Ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki bizim buradaki e, dayanıklılıklarımız tamamen yüksekliklerle ne orantılıdır arkadaşlar? Ters orantılıdır. Yani yükseklik ne kadar artarsa dayanıklılık o kadar azalır şeklindeki yorumu direkt yapabileceğiz. Buraya dikkat edin. Ee, bizim için burası önemli arkadaşlar. Yani burada hemen direkt şöyle yorum yapacağız. Diyeceksiniz yüksekliğe bakacağız. Yani şöyle söyleyeyim ben. Mesela notta şöyle diyor. Diyor ki şekildeki silindirin boyutları iki katına çıkartılırsa. Şimdi boyutların iki katına çıkması demek. Bu adamın yarıçapı iki katına çıktı, yükseklik iki katına çıktı. Ama yarıçapın iki katına çıkması benim için önemli değil. Yüksekliğin iki katına çıkması önemli. Çünkü ağırlığına karşı dayanıklılık, dayanıklılıkta bu adamın boyu iki katına çıktığı için dayanıklılığı ne olacaktır arkadaşlar? Yarıya inecektir. Yani birincininki D kadarken ikincininki ne olacaktır? D bölü iki kadar olacaktır. Aslında biz buraya D üstü diyebiliriz ya bu ifadede. Şimdi sağdakinde diyor ki arkadaşlar aynı maddeden yapılmışlar. Aynı yükseklik R ve üç yarıçaplı K V L silindirlerinin kendi ağırlıklarına karşı dayanıklılıkları diyor. Arkadaşlar bakın ben size daha önce ne dedim? Burada ne dedim? Dedim ki kendi ağırlığına karşı dayanıklılık yükseklik ters orantılıdır demişim. Doğru mu? O halde bu adamların yükseklikleri ne? Eşit. Aynı maddeden yapılmışlar. Evet. O zaman dayanıklılık oranı nedir? birdir. Niye? Her ikisi için bir bölü h, bir bölü h ifadesinden dolayı ne diyeceksiniz arkadaşlar? Sonuçta oran bir çıkar diyeceksiniz tabii ki. Şimdi geldik bu ifadeye. Bu ifade diyor ki aynı maddeden yapılmış. Bakın yine aynı maddeden yapılmış. X, Y, Z katı cisimler kendi ağırlığına karşı dayanıklılıkları diyor. E şimdi bakıyorum. X'in ve Y'nin yükseklikleri H ve H kadar. E yükseklikler aynıysa e dayanıklılık dediğiniz şey de arkadaşlar tamamen bir bölü H ile alakalıydı. Hatırla neydi? Dayanıklılık bir bölü H'tı. E şimdi bu adamların eğer yükseklikleri aynıysa o zaman dayanıklılıkları eşit midir? Elbette. Ama bunun yüksekliği dört katına çıktığına göre dayanıklılığı ne olacak? dörtte birine inecek demektir. O zaman X ile Y'nin dayanıklılıkları eşit, Z'nin dayanıklılığı onda nedir arkadaşlar? Küçüktür ifadesi bizim için nedir? Doğru cevaptır diyeceksiniz. Şimdi aslında germeye dayanıklılık arkadaşlar bu soru formatı aslında yok. Yani dokuzuncu sınıf fizik kitabında aslında yok ama bazı soru bankalarında bununla ilgili soruya karşılaşacağınız için bir tane bununla ilgili örnek yerleştirmek istedim burada. Aslında bir şey yok. Daha önce de söyledik. Eğer biz germeye karşı dayanıklılığa bakıyorsak arkadaşlar mutlaka bize burada ne lazım? Kesit alan lazım. Yani kalınlık lazım. Burada ipin boyunun bir önemi bizim için yok. Yani burada alan dört S kadar, e, burada alan dört S kadar, pardon S kadar, burada alan dört S kadarsa kesit alan dört katına çıktığına göre taşıyabileceği yük de ne olacaktır arkadaşlar? Aslında dört katına çıkacaktır. Şeklinde görün bizim için doğru bir cevaptır ki cevaba bakalım arkadaşlar. G X bölü G oranının bir bölü dört olduğu size ne yapıyor arkadaşlar? Burada verilmiş oluyor. Dikkat ederseniz buraya. Peki geçelim.
Evet, geldik akışkanlar meselesine. Şimdi akışkanlarla ilgili arkadaşlar bilmeniz gereken dört tane mesele var. Bunlardan bir tanesi adezyon, diğeri kohezyon, diğeri de kılcallıkla yüzey gerilimi meselesi aslında. Sıvılar içine konuldukları kabın şeklini alırlar. Sıvı moleküller arasındaki çekim kuvveti katılara göre daha zayıftır. Bu durum sıvıların akışkanlık özelliği kazanabilmesinin nedenidir arkadaşlar. Şimdi adezyon dediğimiz şey nedir? Adezyon farklı cins moleküllerin birbirine yapışmasına adezyon denir. Aslında ben şöyle diyorum. Diyorum ki adezyon A ile başlıyor. Ayrı ayrı iki e, molekülün birbirine yapışması. Ayrı ayrı. Kohezyon K harfinden hatırla. Kendi kendine tutunmasıdır arkadaşlar. Yani şöyle söylüyoruz. Diyoruz ki su damlalarının cama yapışması, su damlalarının yaprağa yapışması e, ya da yapışmaması. Yani tahtanın üzerine koyduğunuzda bir civa damlası var. Cihaz, civa, civa damlasında kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden daha büyüktür. Ya da e, su damlalarında adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden daha büyüktür. Niye? Su damlaları çünkü tahtaya ne yapmıştır arkadaşlar? Yapışmıştır. O halde şöyle söylüyoruz. Yapışma dediğimiz şey başka bir şeye yapışacak. Yani mesela bir duvarı boyuyorsunuz. Boyayı duvara sürttüğünüzde boya duvar aslında yapışıyor. Burada ne var? Adezyon var. Ama damlalıkta damlayan damlanın, yani suyun ya da ilacın artık ne kullanıyorsanız ya da e, efendime söyleyeyim işte musluktan damlayan suyun bu küresel formunu koruması, dağılmaması, yuvarlak olarak durması ya da buradaki civa damlasının bakın burada küresel formda durması, dağılmaması tamamen kohezyonla, yani kendi kendini tutmasıyla alakalıdır ki buraya dikkat edin arkadaşlar. Peki örneklere bakalım hemen beraberce. Diyor ki şekil birde diyor cam kaba diyor su damlaları, şekil ikide tahtaya yapışmış diyor civa damlaları görülmektedir. Şimdi bakın burada cama yapışmış olduğuna göre burada ne var demektir? Ayrı ayrı adezyon var demektir. Ama burada civa damlaları, civa damlaları e, yapışmıyor, kendi kendini tutuyorsa o zaman kohezyon var demek. O halde demek ki şekil birde adezyon kohezyondan büyüktür ama şekil ikide ise kohezyon adezyondan daha büyüktür diyeceksiniz. Tabii ne yapıyorduk? Önce cevabı görmüyorsunuz, siz çözüyorsunuz. Çözemezseniz cevaplara bakıyorsunuz arkadaşlar. Buraya dikkat edin, tamam mı? Peki. <coughs> Burada şunu söylüyor bana. Diyor ki üç şekil var. Burada öğretmen neyi anlatmak istiyor? Adezyonu anlatmak istiyor. Evet. Adezyon hangilerinde var arkadaşlar? Adezyon yaprağa yaşı, yapışan su damlasında. Cama yapışan su damlasında var. Ama küresel formda musluğun ucunda durması tamamen neyle alakalıydı? Kohezyonla alakalıydı. O halde ne diyeceksiniz? Diyeceksiniz ki birde kohezyon, ikide, üçte adezyon kuvveti var diyeceksiniz. Tabii ki cevabınız Edirne olacak.
Geldik yüzey gerilim meselesine. Şimdi arkadaşlar yüzey gerilim meselesi neyle alakalıdır? Yüzey gerilim meselesi sıvı yüzeyi aslında gergin bir zar gibi davranır. Bunun nedeni şudur arkadaşlar. Buradaki su molekülleri, su molekülleri birbirlerini tutarlar. Sıvı yüzeyin altındaki her molekül şekilde görüldüğü gibi komşu moleküller tarafından çekilir. Böylece sıvının içine doğru çekilen yüzey molekülleri birbirini tutunarak sıvı yüzeyinin gergin bir zar gibi örter. Bu olaya yüzey gerilimi denir aslında. Bazı böceklerin aslında suyun üzerinde yürüyebildiklerini biliyorsunuz. Ya da ee, atacı ya da toplu iğneyi bir su dolu bardağın üzerine yavaşça bıraktığınızda atacın ya da toplu iğnenin batmadığını da görebilirsiniz. Bu da yine neyle alakalıdır? Yüzey gerilimiyle alakalıdır arkadaşlar. Yani yüzeydeki su moleküllerinin birbirlerini tutmasıyla alakalıdır. Şimdi aslında bu yüzey gerilimi etkileyen faktörler nelerdir? Aslında burayı bilmeniz lazım. Şurası önemli arkadaşlar. Niye önemli? Çünkü yüzey gerilimi etkileyen faktörler deterjan, sıcaklık ve tuzla şeker katılması yüzey gerilimi değiştirecektir. Azaltır, azaltır ve artırır. Burayı aklınızda bulunsun. Bunu aklınızda tutun. Bu bizim için önemlidir. Aklınızda bulunsun yani. Peki diyor ki e, yukarıdaki verilen olayların hangileri yüzey gerilimiyle ilişkisi açık açıklayınız. Şimdi arkadaşlar bulaşıkların sıcak su ile kolay yıkanabilmesi. Arkadaşlar sıcak su ne yapardı? Sıcak su yüzey gerilimini değiştirirdi. Eğer sıcak su yüzey gerilimi değiştiriliyorsa o zaman yüzey gerilimi burada etkilidir diyeceksiniz. Böceklerin suya batmadan yürüyebilmesi zaten burada yüzey gerilimiyle alakalıydı. Hatırlayın, suyun üzerine yürüyebilmek. E, su damlalarının küresel hacme sahip olması, yine o küresel formu tutması, yine yüzey gerilimiyle yani kohezyon kuvvetiyle yani kendi kendini tutmasıyla alakalıydı. O halde buradaki üçünde de yüzey gerilimiyle alakalıdır cevabı doğru cevap olacaktır bizim için. iki bin on üç L Y S'de gelmiş arkadaşlar. Diyor ki bir öğretmen adezyon ve kohezyon kuvvetleriyle yüzey gerilimini öğretmeye amaçlamaktadır. Ne öğretecek? Adezyon, kohezyon ve yüzey gerilimi. Adezyon ayrı ayrı iki maddenin birbirine yapışması. Dereceli silindire konan bir suyun yüzeyinde kısmen eğrisel olması kesinlikle adezyonla alakalıdır arkadaşlar. Yani bizim şu ikinci öncülümüz neyle alakalıdır? Tabii ki adezyonla alakalıdır. Bazı böceklerin suya batmadan üzerine durabilmesi neyle alakalıdır? Yüzey gerilimiyle alakalıdır arkadaşlar. Doğru mudur değil midir? Doğrudur. Çok büyük tonajlı gemilerin yüzmesi. Arkadaşlar bu gemilerin yüzmesi kaldırma kuvvetiyle alakalıdır. Yani bunun kesinlikle yüzey gerilimiyle ya da kılcallıkla alakası yoktur. Burayı unutmayın. Tam olarak su dolu bir çay bardağına birkaç toplu iğnenin tek tek dikkatli bir şekilde konulduğu halde suyu taşımaması, bu da tamamen neyle alakalıdır arkadaşlar? Yine yüzey gerilimi. Aslında bunların tamamı aslında kohezyonla da alakalıdır. Yani hem kohezyonla hem de çünkü zaten yüzey gerilimi dediğiniz şey yüzeydeki moleküllerinin birbirine yapışmasıyla alakalıydı. E, su moleküllerinin birbirine yapışmasıyla alakalıydı ki o da neyle alakalıdır arkadaşlar? Tabii ki Kohezyonla alakalıdır. O halde demek ki bir, iki ve dördüncü maddeler bizim için adezyon, kohezyon ve yüzey gerilimiyle alakalıdır. Ama üçüncü öncül nedir arkadaşlar? Kaldırma kuvvetiyle ilgilidir. Bakın buraya dikkat edin. L Y S yani ikinci basamak iki bin on üçte gelmiş bizim bu sorumuz arkadaşlar. Şimdi geldik kılcallık meselesine. Şimdi kılcallık nedir arkadaşlar? Kılcallık meselesi şudur. Şimdi bakın size şöyle anlatayım aslında meseleyi. Ee, ağaçları tamamını kökünden sularsınız. Ama en üst yaprağa kadar su çıkar. Bunun nedeni arkadaşlar ağacın içerisindeki odunsu borular vasıtasıyla, yani adezyon kuvveti sayesinde suyun o odunsu borulardan yukarıya doğru herhangi bir basınç farkı olmadan yukarıya doğru çıkmasıyla alakalıdır. Ya da bir peçeteyi suyun içerisine daldırdığınızda aslında normalde suyun aşağıya doğru gitmesi gerekirken peçetede su yukarıya doğru gitmektedir. Ya da bir küp şekeri suyun içerisine bıraktığınızda küp şekerde suyun yukarıya doğru yükseldiğini görürsünüz. Aslında yer çekimi ne yapacaktır arada? Su aşağıya doğru inmesi gerekirken küp şekerde yukarıya doğru, peçetede yukarıya doğru, ağaçta yukarıya doğru suyun gittiğini görüyorsunuz. Yani neyle alakalıdır bu? Adezyon kuvvetiyle alakalıdır ki bu kılcallıkla alakalıdır. Yani şunu söylüyoruz aslında, diyoruz ki sıvı içerisine batırılan çok ince borularda suyun normalden daha yüksekte ya da daha alçakta olması olayına kılcallık diyoruz. Daha aşağıda ise kohezyon büyük, yükselememiş. Daha yukarıda ise adezyon büyük, yükselmiş anlamında ifadeyi kullanabiliriz biz. Şimdi gelin bununla ilgili bir soru çözelim arkadaşlar. Soruda şöyle diyor, diyor ki iki L üç L ve R yarıçaplı diyor. X Y Z borularında türdeş sıvılar vardır. Buna göre diyor bu sıvıların yükselmelerini karşılaştırınız. Şimdi bakın şöyle düşünün. Elinizde bir tane pet su şişesi var diyelim. Bu su şişesinin kapağını açıp yandan sıktığınızda suyun yükseldiğini görürsünüz. Neden? Çünkü şişenin kesitini daraltıyorsunuz. Şişenin kesitini daraltırsanız suyun yükseldiğini göreceksiniz. O halde buradan hemen hareketle şunu söyleyeyim ben. Burada en dar olan boru hangisi? Tabii ki Y borusu. O zaman demek ki Y'deki sıvının yüksekliği hepsinden daha büyük olacaktır. Sonra bir dar olan iki R, sonra bir geniş olan üç R yarıçapı gelecektir. O halde demek ki en yüksek olan X, sonra Y, sonra ne gelecektir? Elbette Z gelecektir diyoruz arkadaşlar. Peki bir başka örneğimiz şöyle diyor. Bakın dikkat edin, dikkat edin. X borusunda sıvı daha yüksekte. Y'de daha alçakta. Demek ki burada ne büyük? Kohezyon. Burada ne büyük? Adezyon. O halde diyor ki bak buna göre diyor hangileri doğrudur diyor. K sıvısı ıslatan. Şimdi ıslatan olabilmesi için ne olması lazım? Adezyon olması lazım. Yani ayrı ayrı iki maddenin birbirine yapışması lazım. Aksi takdirde ıslatamaz. Mesela yağmurluklarda kohezyon büyüktür. Ama polar eşofmanlarda ne büyüktür arkadaşlar? Adezyon büyüktür. Çünkü ıslatır. Buraya dikkat edin. Yani e, polar eşofmanı ıslanır. O halde demek ki K sıvısı ıslatan, L sıvısı ıslatmayandır. Doğru. L sıvısının yüzey gerilimi K'nın yüzey geriliminden büyüktür. Doğru.
X e, ve K arasındaki adezyon, adezyon yani ayrı ayrı ne yapmış? X yapışmış ve yukarıya doğru yükselmiş. Demek ki adezyon büyük. Y K arasındaki adezyon kuvvetinden büyüktür. Elbette doğru söylüyor arkadaşlar. O halde demek ki bir iki üçü verir, bir iki üçü veren öncül bizim için nedir Edirne? Elbette doğru cevaptır. Yukarıdaki verilen olaylardan hangileri kılcallık sonucudur arkadaşlar? Kılcallıkla alakalıdır. Kılcallık neyle alakalıdır arkadaşlar? Adezyonla alakalıdır. Burayı unutmayın. O halde şöyle söylüyoruz. Diyoruz ki kağıt havlunun suyu emmesi. Evet. Bitkilerde suyun köklerden yapraklara taşınması. Evet. Ama su damlalarının cama yapışması neyle alakalıydı? Adezyonla alakalıydı. O halde burada kılcallıkla alakalı olan, yani kohezyonla alakalı olan kimdir? iki ve üçtür. Yani cevabınız nedir arkadaşlar burada? Denizli'dir diyeceksiniz. Evet fizik canavarları. Takipte kalın. Her zaman söylediğim gibi abone olup beğenmeyi ve çevrenizde fizik canavarlarından bahsetmeyi lütfen unutmayın. Biliyorsunuz ki sizin bu çok değerli desteğiniz bu kanalı geliştirerek büyütecek ve daha çok kişiye ulaşarak kanalımızdan faydalanan sayısı artacaktır. Hepinize değerli katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın benim fizik canavarlarım. İyi ki varsınız.